En büyük yatırım eğitime yapılan yatırımdır ilkesiyle yola çıkan Mersin Büyükşehir Belediyesi, imkanları sınırlı küçük bir ilçe olan Gülnar'da üniversite öğrencilerine ev sahipliği yapmaya devam ediyor. elli iki kapasiteli konuk evimiz ve seksen beş kapasiteli kız yurdumuzda kahvaltı, akşam yemeği, ısınma, çamaşır ve ütü hizmeti, yedi yirmi dört sıcak su, çalışma salonları gibi temel ihtiyaçların yanı sıra öğrencilerimizin keyifli vakit geçirmeleri için odalarında televizyon ve internet hizmeti sunulmaktadır. Ayrıca bahçemizde spor alanlarımız da mevcuttur. Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan yurt hizmeti açıldıktan sonra Yüksekokul'un öğrenci kapasitesi artmış. Bu durumda Gülnar ilçesine sosyoekonomik ve e, kültürel alanda katkı sağlamıştır. Öğrenci dostu olan Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak gençlerimizin geleceğini şekillendirmesinde onlara ev sahipliği yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Ee, yurdumuz sabah kahvaltı veriyor, ondan sonra akşam yemek veriyor. Yemekler bu arada ev yemekleri gibi bayağı güzel. Birçok avantajı var. Burada beraber kalıyoruz. Aynı okulda okuduğumuz arkadaşlarla kaldığımız için ders çalışabiliyoruz beraber. Çalışma yerimiz var. E, sessiz çalışma ekstra odamız var. Burası var. E, yurdumuz konusunda e, her daim e, burada Ee, odanın içinde olduğu gibi mutfak, bir de ekstra büyük mutfağımız var. Burada dolabımız var, e, buzdolabımız. Ondan sonra petekler var, işte ufolar var ekstra ısınmak için. Herkesin kendine ait kişisel dolabı, herkesin kendine ait ayakkabı dolabı, kendine ait komodini var. Sıcak suyumuz var. Ben buraya ilk geldiğimde şeydi, ben otelden geldim buraya. Biraz zordu benim için otel. Bayağı zorlu geçti. Yani Büyükşehir Belediyesi kesinlikle öğrenci dostu. Hatta Ramazan ayında Vahap Seçer bizi Mersin'de iftara çağırdı, davet etti. Büyükşehir'in öğrenci dostu olmasının büyük avantajlarını görüyoruz.
Yurdumuz hakkında çok rahat bir yurt. Yani güvenlik açısından hiçbir sıkıntı yok. Ve onun dahilinde yemekler konusunda bir sıkıntı yok. Menülerde bize zaten ulaştırılıyor. Ya burası hem bulunduğu yer olmaktan dolayı hem de rahat bir ortam olmasından dolayı bana ders çalışma ortamını çok rahat bir şekilde sunuyor. E, yurdumuz bütçe olarak da çok bizi yormayacak bir şekilde hafif bir bütçesi var. Yani başka bir yerde kalacak, kalmak durumunda kalsaydık belki daha fazla yorulabilirdik.
Burası benim için sadece barınma yeri değil, aynı zamanda aile ortamı gibi hissettiriyor. Ailemin de içinin daha rahat olduğunu hissettiğini tam olarak burada hissedebiliyorum ben. Burada yurt yönetimi, güvenlik görevlileri, personeller bizimle gerçekten çok yakından ilgileniyorlar. Bu konuda her anlamda ben şanslı hissediyorum.
Öncelikle e, yurdun bana sağladığı avantajlardan bahsetmek istiyorum. Temiz ve ferah olması ve güvenilir olması, olması bizim için çok büyük bir avantaj oluyor. Hem ailemizin aklı kalmıyor hem de biz buradayken rahat bir şekilde yaşam sürdürebiliyoruz, okula gidip gelebiliyoruz. Okulumuzla yakın olması bize çok büyük bir avantaj sağlıyor. E, yedi yirmi dört sıcak suyumuz oluyor. yedi yirmi dört internetimiz oluyor. Sabah ve akşam yemeği olmak üzere yemekhanemizde yemeklerimiz oluyor. Yurt bir eve göre daha uygun bir hale geliyor. E, buranın bütçesi bize hiçbir şekilde zarar vermiyor ya da dokunmuyor. Burada eve ödeyeceğimiz parayı daha çok cebimize atıp ona göre eğitim masraflarımızı da karşılayabiliyoruz.